Dostlar günaydın. Yeni kalktım. Elimde kahvem. Ee, dün video yapmıştık. Ee, Toyota Yaris'ten karavan olur mu diye. Bu video ile ilgili e, dostlardan ilk e, tavsiyeler gelmeye başladı. Zannedersem görüntü kalitesiyle ilgili bir sorun yok. Ee, mikrofonda bir sorun var. Ee, videonun edit yapılması gerektiği tavsiye edildi. Başından sonundan kesilip kırpılması gibi. Ee, ama ben bu edit olayının o kadar e, da kötü olmadığını düşünüyorum. Çünkü bunu biraz şey gibi düşünebiliriz. Ee, hani filmler olur ya böyle kamera arkası görüntüleri. Ha, biraz onun gibi işte. Yani biraz da eğlenceli bence yani. Ama e, tabii bütün dostların tavsiyelerini göz önünde bulundurup önümüzdeki videolarda e, yani daha iyi bir şeyler çıkartmaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.